Gidip bir de kendim değdim ya. Monster Hunter Rise. Oyunu bilmiyorum ne yalan söyleyeyim ama oynanabilir güzel bir oyundur eminim. Senin oyun zevkine güveniyorum yani. Bu kapıyı açmanın bir yolu olması lazım ya. İncelettirmiyorlar da ki şu bombacılar. Yani hiç geçiş de görmüyorum diğer tarafa. Varmış. Yok, şuradaki kol gibi şey var ya, ona vurmam lazım normalde. Ama vuramıyorum. Öyle bir sorun. Şuradan bir yerden aşağı dolaşmam gerekiyor büyük ihtimalle de. Yok. Bazen gizli kapılar koyuyorlar da. Onları denedim. Yani şurada bir bağlantı gibi bir şey gözüküyor aslında arkasında. Onu arıyorum habire de. Bulamıyorum. Bir daha tırmanacağım yukarıya. Kandım. O burası galiba o bağlantı gibi olan yer. Buradan geçtiğim zaman karşısına geçiyor. Evet. Buradan da yukarıya çıksam bir şey değişmiyor. Buradan sağa yol var mı ona bir bakayım. Yok. Oradaki maskeyi istiyorum ya. Direkt en aşağı bırakacak beni. Karşıya gitmenin de anlamı yok. Buradan az önceki mantarlı yere gelmiş oldum. Bak oyun tıkandı şu an mesela. Ne yaparsam yapayım yeni bir görev bir şey bulamıyorum. Kaybettim. Yani yapılacak şu an bir şey yok mesela. O kola vurdum. O kol daha önceden açtığım bir kapının kolu. Nerede geçtim? Geride bir yerde geçtim. Nereden gittim ki geriye de? Tamamen unuttum şu an. Soldan git. Tamam. Az önceki çıktığım yere çıkıyorum. Buradan yukarı çıkarsam oraya gideceğim zaten. Çıktım. Buradan değil mi? Yukarıda. Ha şurada gördüm, aşağıdakinden bahsediyorsun. Bu kola vurdum ama işte bunu açtım. Buradaki kapıyı açıyor. Buradaki kapıyı açıyordu. Burada bir tane kapı vardı. Onu buna vurup açtım.
Bizim istediğimiz yer su aşağısı galiba. Evet. Ve buradan oraya geçiş yok. Yapacak bir şey yok. Bazen olmaz. Başka bir yerden deneyeriz biz de. Oranın tamamını açmış mıyım ben? Bak şu heykel gibi şeyin solundan ya da sağından gidebiliriz. Solunun aşağısında boşluk var. Bir de şurada boşluk var. Bunun aşağısında. Evet, belki ben de şey de düşündüm. Sandalyenin olduğu yerden de olabilir belki, değil mi? Ben şu an en alttan yardıracağım ya. Buradan. Şu an hala bildiğim bir yerdeyim. <clears throat> Buradan nereye gidiyor acaba? Bu bir not. Bunu okumuştum daha önce. Haritacının gittiğini söylüyor. Haritacı var oyunda. Hop, atlayamadım. Oyun çok tatlı ya. Şimdi şuradan sol aşağı inelim. Yeni bir yol açalım. Oo, bu patlayanlardanmış. Buradan sola gidemiyormuşum. Çünkü yukarı tırmanamıyorum. Buradaki kolu da açtım. Yukarıda atlayamıyorum sanırım. Atladım. Burada aşağıda ne var? Hiçbir şey. Bu ne şimdi mesela? Buraya koymuşlar bunu. Ne işimize yarayacak acaba? Şimdi buradan yukarı taraftan keşfetmişim. O yüzden sağa doğru devam. Oyun çok güzel bir oyun da işte bazen boss fight'larda falan çok can sıkıcı olabiliyor. Şimdi buradan da bu tarafa. O ne öyle ya, ben düşman değil sanmıştım. Öldürdük. Ölür müsün? Rica etsem.
Aa, o da bana vurabildi. Ve tek de ölmedi. Güçlüymüş bu şeyler. Evet, haritanın bilmediğimiz bir kısmı daha varmış buralarda mesela. Dodge'layamadım. Gene dodge'layamadım. Çok iyi. Bir de araya aldılar şimdi. Oh. Araya alındık. Yapma öyle şeyler. Ya dur, ne metni okuyorsun şu an, dur. Ya arkadaşım yukarı vurmaya çalışıyorum. Metni okuma rica edeceğim ya. Resmen bu bir tuzağa koymuşlar. Hoş geldiniz ölüm arayan gezginler. Hızlı ölümünüze pençelerimizle kavuşacaksınız. Güzel. Mesajda çok güzel bir içerikmiş. Ben de diyorum ne yazıyor olabilir. Öyle bakayım. Hızlı ölümümüze kavuşalım. Aşağı gidiyorum. Gel seni de öldüreyim ya. Ya o nasıl bir menzil arkadaşım ya. Yalnız iyi para veriyorlar ha. Buradan bir yere yol var mı? Yani yukarı çıkıyor. Yukarıda geldiğim yerden. Ya o nasıl bir menzil? Yapma şunu ya. Yok, üstünden de dojlanmıyor. Öl bakayım sen. Aşağıda da var bir tane. Bundan yaşayarak kurtulursak eğer, şurada sandalye sembolü var. O güzel. Evet, güzel. Bakayım. Aşağı bakmak çok önemli bir şeymiş bu arada. Yapma öyle şeyler. Bir daha yap bakayım onu. Aferin sana. Aşağı düşme. Ya çok kalabalıksınız siz ama. O sandalye nerede ki acaba?
Acil durum yeteneği ya direkt. O sandalye daha ne kadar uzakta sorması ayıp. Evet buldum. İnsanın bir bankı bu kadar aramaması lazım. Bakayım şimdi haritaya. Maskeyle hiçbir alakası yok gittiğimiz yerin ama. Sen ağlıyor musun? Kesin düşman ama hadi neyse. Kıramıyormuşum. Nasıl gideceğim oraya ben? Aa, su mu akıyor? Çok güzel yapmışlar ambiyansı gene ya. Bak burası da açılıyor büyük ihtimalle. Ama biz açamıyoruz. O ne öyle? Atılım ustası. Bakalım. Atılım ustası olarak bilinen tuhaf böceğin suretini taşır. Bu tılsım takınan kişi daha sık atılım gerçekleştirmesinin yanı sıra doğru atılabilir. Doğru. Etrafta hızlıca gezinip geçmeyi sevenler için. Yani bununla bir yerlere tırmanabilecek miyim? Anlamadım ki. Yukarı doğru atılacak büyük ihtimalle. Doğrudan kastı o da. Bilmiyorum. Ben dolaşıp geleceğim senin yanına yavrum. Hayır hayır hayır. Burada bir yeniden kayıt alalım. Hem de şu tılsıma bir bakalım. Hop yanlış tuş. Ben normalde saldırı menzili takıyordum. Şunu bir deneyelim. Bayağı da sık atıyor ha. Doğru atılabilir derken hiçbir farkı yok. Sadece daha sık atıyor. Yukarı falan atmıyor. Ha, aşağı doğru atılabiliyorum. Atılırken düşmeyeceksin tabii. Evet bir tılsımlık daha yer var da elimdeki tılsımlarda tek yok. Yani şu harita tılsımı, bunu çıkarttığım zaman haritadaki yerimi göremiyorum. Bu gene 2 istiyor. Bu da 2 istiyor. Bak gereken yazıyor ya tılsım üstünde. Tek başka bir tılsım yok elimde. O yüzden yuva yok. İşte yuva bir tane daha var ama tılsımda elimde tek yuva isteyen tılsım yok. Allah'ım doca bastım yanlışlıkla. Aa.
Hadi aşağı doğru vuracaksın sadece. Ya bu uçan böcekler. Evet. Gene yaptım aynı şeyi. Bütün platformları dodge'ladım. Neyse ki save alıp hemen <laughs> canımızı doldurabiliyoruz. Yaşasın. Başarıyorum bazen ya. Burada para varmış. Hemen lootlayalım. Burada kaldı mı? Yok. Bak gene yapıyorum aynı şeyi. Aşağıdaki böcekleri dövmekle uğraşmayacağım. Yukarı gitmeye çalışacağım. Görüşürüz. Ah değdim. Bırakın beni. Burada şimdi boss fight çıkar. Yok. Geldiğimiz yer galiba zaten burası. Değilmiş. Oo, yukarı nasıl gideceğiz? Şöyle atlayıp hop. Aşağıda ne var? Kaynar su. Buradan geri dönüşümüz yok. Dodge'landım. Bunların da mekaniğini öğrendik. İşte bak. Yukarı çıkabilsem 10'da 10. Ama çıkamıyorum. God damn it. Nasıl buradan yukarı çıkacağım acaba? Gel bakayım. Şuraya gel aynen. Gel bir gel. Gel şöyle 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 gel. Biraz gel aynen. Yok üstünden kendime vurdurup geçsem diye düşündüm de yok olmuyor. Aa böyle böyle öleceğim ha. Yaratığı kullanıp çıkayım diye düşündüm de yemedi. Evet bu da düştü. Yine bir kapı daha. Vur bakayım. Aşağılarda ne var? Çok uzun menziliniz var ya. Gidip kafa attım ya yaratığa ya.
Benim böyle daha yükseğe zıplamak gibi bir şey bulmam lazım. Başka bir opsiyonu yok bu işin. Buranın haritası var mı? Var. Buradan buna buglasam olur mu acaba diye düşündüm de yok. Evet. Buradan da yukarı çıkamıyorum. Evet. Bir daha öldü. Burada bir kapıyı açabiliyoruz. Güzel. Yukarıdaki kapı açıldı. Yukarı çıkmanın bir yolunu bulursak eğer. Buradan. Hoppa. Korkuma direkt en aşağı atladım. Bir canımı fullleyeyim mi ben? Senden gerek enerji de tutalım. Evet, yukarıya atılım yapmak da çok mantıklı ama o eşyayı da bulamadım. Hani az önce aldığımız eşya vardı ya. Ben onu şey diye düşünmüştüm. Yukarıya atılım yapıyordur diye düşünmüştüm. Değilmiş. Peygamber devesinin kancası. Heh. Duvardan kayarken tekrar zıplamak için yeni bölgelere erişmek için duvardan atla. İşte buydu aradığımız ya. İşte bu şu item ya. Aynen. Şimdi Prince of Persia gibi. Prince of Persia'da vardı ya böyle duvardan <laughs> atlıyordu. Gidemediğim her yere gideceğim şimdi. Çok iyi. Böyle tık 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 tık. Bulduk item'ı. Aşağı düşmeseydim daha iyi tabii de. Güzel oldu, güzel. Şimdi bak tık tık gördün mü? Yapmamız gereken buymuş. Ha, bunu nereden açacağız? Yukarıya bakmaya çalışıyorum zıplayarak da. Niye öyle yapıyorsam? Hadi. Allah'ım ne beceriksizlik ya. Tutun şuraya, tutun. Yok. <laughs> Tamam. Şimdi yukarıya bak. Yukarıya bak. Yukarıya bak. Bu az önce girdiğimiz yerle alakalı bir şey mi diyor? Olabilir biliyor musun? Buradan geçiş yok. Değilmiş.
Hemen aşağı. Burada işimiz bitti büyük ihtimalle artık. Alacağımızı aldık. Yok, geriden bir yerden gidiliyor. Çünkü içeri kadar girdim baktım ya. Da buradan nasıl çıkacağız şimdi, değil mi? Evet. Yapıyorum bu sporu ya. Bence daha var. Kanka sanmıyorum çünkü orada duvara sıkıştık ya. Gidip şu haritayı güncelleyelim, bir de kaydedelim. Üstümüzdekinin gitmesini istemeyiz. Ya ne dövdün beni be. Bir yer daha var yukarı çıkılan. Bakalım. İzleyicilerimin fikirlerine saygı duyuyorum. <laughs> Ve gidiyorum. Bu arada tanıdık olduğun hani böyle işte şaka yapıyorum yoksa. Tabii ki de şaka değil. Dur bir saniye. Beynim iyice yandı. Yaratık gelince. Tanıdık olduğuna espri yapıyorum ama gene de izleyicilerimin de fikrini alıyorum yani. O da ayıp. Ya şimdi burası var. Tamam mı? Buradan yukarı çıkılmıyor. Buradaki yaratıklar geri gelmişler de hiç uğraşmayacağım. Buradan yukarı çıkınca sonu yok. İtem aldığın yerin bir sağı daha var. Bir saniye vurmazsan yaratık ağzımı kırdı. Geçtin sağ. Tamam, bir saniye. Aşağı düştüm şimdi ama. Bir saniye. Tık tık. Şimdi burası var. Buranın bir sağı bir solunda mı? Buradan yukarı mı çıkılıyor diyorsun? Bulmuyor bile. Bulmuyor ki bak. Gördün mü? Duvar yukarısı da. Yukarısını şöyle göstereyim sana. Gördün mü duvar? Buradan yukarıdaki şeyler. Sola geç dedim, düştüm. Mükemmel bir başarı. Yine düştüm. Bir de yaratığa kafa attım. Ya bunları ben öldürdüm. Geri doğmalarına ne gerek var ya? Sola geçemeyenlerden. Buradan. Evet. Süpersin. İşte izleyicinin olması böyle güzel bir şey. Birisi daha gelmiş. Yaşasın. Burayı keşfetmek için atladım. Hemen yanı sağa bakacağım.
Buradaki yazıyı okuyalım. Ateşkeş sürüyor. Nöbetimiz sürüyor. Yaratıklarımız bekliyor. Peki. Teşekkür ederim. Buradan da aşağı diyorsun. Yalnız ben bu parkuru ölsem yapamam. <laughs> Evet, ben bu parkuru ölsem yapamam. Bir kez daha ölesiye kadar deneyeceğim ama yok. Burası çok zormuş. Diğer taraftan devam. İki can kaldı çünkü. Bir izleyicimiz daha oldu. Yaşasın. Hoş geldin. Buna vurmak istiyorum ama vurmadan da geçebilirim sanırım. Ama <laughs> öldüreyim ben onu. Olmuyor yoksa. Şöyle şöyle şöyle. Evet. Gezginin günlüğü. Bir saniye. Kelebek kanatlarına yapılmış bir şey bir şey. Peygamber harita ve tüy. Ent arması. Heh. Uzun zaman önce ölmüş bir gezginden kalma günlük. Sözlükte unutulmuş bir lehçeyle yazılmış ve anlaşılması epey zor. Eski zamanlardan kalma. Şimdilerde kafayı tarihle bozmuş olanlar hariç kimse için bir değeri yok. Ha. Okey. Böyle sürtünerek denebiliyormuş. Kaç ne? Bir canımı fulleyeyim ya yukarı giderken. Sonra duvardan duvara beni vuracaklar. Böyle buradan yapsam. Aha. Yapıyordum. Şu beyaz ortada dolaşan tatlı tatlı şeyler var ya. Onlar çok hoşuma gitti ya oyunda. Evet. Bak mesela burası gizli bir yer olabilir mi? Yok, değilmiş. Tutunamıyorum. Şöyle buraya tutunsa tutundurmuyor. Ve yukarı kadar zıplasam yok, yemedi. Buraya tutunulmuyor. Buraya yukarıdan gideceğiz mecbur.
Ya canımın içi. Çok ters bir yerde süzülmüyor musun? Bir canı feda ettik. Yukarı çıkmak için. Neredeyiz şimdi? Bildiğimiz bir yerde miyiz? Evet, bildiğimiz bir yere çıktık. Aşağıda bank var, yukarıda bank var. Yukarı gidip yukarıdaki sağdaki yere bakalım. Aa, artık böyle bir özelliğim var değil mi? Unutuyorum bazen. Bak ne güzel sektim. Ya şu güdümlü şeyleri atmasanız ne kadar güzel olacak. Paraları toparlayalım. Burada bir heykel var. Heykelin önünde ne var? Şimdi buradan o Stinger denilen hanımefendi kaçıp gitmişti. Ben de buradan gidememiştim çünkü zıplayamıyordum. Şu an zıplayabiliyorum. Çatıda aşağı gönderdik. Kendim de düştüm. Geçeceğim bir saniye. Bir canımı bir tane daha yenileyim. Ama orada tırtık yoktu ya. Şimdi ama bu ne? Daha değmeden değdin diyor yani. Haksızlık. Yok canım, buradan da nasıl geçeceksin ya? Yukarıdır herhalde o. Yukarıda sadece bu varmış. Demek ki geçiliyor. Nasıl olacak o iş abim be? Ama bu ne ya? Çok saçma. Evet, direkt deşlesem. İşte bu. Bakalım geriye yol açtık değil mi? Evet. İşte bu köprüleri kurduk. Lan. <laughs> Öğrendik bir tık, evet. Yaşasın. Evet, çok komikti. <laughs> Uçtum öylece. <laughs> Büyük bir şövalye heykeli. Göğsünde bir oyuk var. Kent armasını yerleştirmek ister misin? Ya <laughs> şimdi <laughs> bir saniye yerleştirmeyelim. Dursun. Burada açılmıyor. Tamam, o zaman bu kapıyı açacak. Okey. Ama önce dövüşeceğiz büyük ihtimalle. Geri alsam taşı. <laughs> Bir de arkamdan kapanış diyorsan. Oh. Ama 10'da 10 oldu bak. Buradan geri dönülüyor galiba. Ben R'ye attım, gidiyorum geriye. Yokmuş. <clears throat> Paramızı da aldık.